KWS ile 2007 yılından beri çalışıyoruz. Tohumluk mısır üretimi kaliteli, önemli, titiz bir iş. Baba bir çocuk için en iyi eğitmendir bence.
Baba oğul dayanışması gerçekten güzel bir şey.
Aktarma organı gibi hissediyorum şu an kendimi. Babamdan aldığım tecrübeleri oğluma öğretmeye çalışıyorum. İzmir ili Kınık ilçesinde ikamet ediyoruz. Yaşım 47.
75 yaşındayım. 1951'de gelmişik. O zamandan beri çiftçilikle uğraşıyorum.
2000 doğumluyum. Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri bölümünde okumaktayım.
Damlama yok, bir şey yok, vahşi sulama. Tarlalarda tesviye yok. Şimdi tesviyeli her taraf. Bir de damlamaya geçtik.
Mekanik ekiliyordu. Hasat olayı elden kırılıyor. Bu kadar verim olmuyordu. İlle bir yerde hata oluyordu. Kademe tutmuyordu. Şimdi arada dağlar kadar farklar var. Drone'dan çocuklar ilaç atıyor.
Uydulu sistem var. Her sıra ip gibi.
Ben bildiğim bile babamın peşindeyim. Hiç bırakmazdık yani. Merak vardı.
Geldiği zaman ufacık da olsa biniyordum motora, ara sürüyordu.
Hep yardımcımız oldu. Bildiklerini bize aktardı, Allah razı olsun. Tarlanın tavından tutun da hasatın nasıl olacağına kadar her şeyi öğrendik. Ondan bir şeyler öğrenmek hoş bir duygu.
Baba oğul dayanışması gerçekten güzel bir şey. Onun sayesinde daha deneyimli bir insan haline geliyorum.
Oğlumla birlikte çalışmak güzel bir duygu. Aktarma organı gibi hissediyorum şu an kendimi. Babamdan aldığım tecrübeleri oğluma öğretmeye çalışıyorum.
Bizde ayrı gayrı yok. Kâr hepimiz, zarar hepimiz.
Tohumluk mısır üretimi aslında çok özel bir üretim. Kaliteli, önemli, titiz bir iş. Püskül kademe olayını kaçırmadığımız zaman, tozlama olayını kaçırmadığımız zaman kaliteli bir üretim oluyor bu. Ülke çapında da, dünya çapında da yani kaliteli bir ürün elde etmiş oluyoruz. KWS ile 2007 yılından beri çalışıyoruz. KWS geldiğinden beri buraya memnunuz arkadaşlardan, Allah razı olsun. Sıkıntı yaşasak da iklimsel bir sıkıntılar oldu. Hatırladığım 2015 yılında bir 10 dakika dolu yağdı. Arazi komple sildi süpürdü. O şekilde gene arkadaşlar yani belli bir yerden ücretimizi ödedi bize. Yani biz batmadık yani. Sonra maliyetimizi karşıladılar yani. Allah razı olsun.
Bütün mahsuller bizim için bir tutku yani. Tohumluk mısır gerçekten rahat bir ürün yani. Ekimini sağ olsun yapıyorlar. Tarlayı hazırlarız, ekimini yaparlar. Sonra yetiştiririz, hasat ederler. Ekimden hasata kadar KWS ekibi de yanımızda.
Ne zaman bir yerde bir sıkıntı görsek gece gündüz ben kaldırırım telefonu. Derim böyle bir sıkıntı var sanki. Hemen gelirler yani. En aza indirgeriz riskleri.
Onun yükü mühendislerin üstünde. Bize ne derlerse onu yapıyoruz. İlaç at, ilaç at. Sula, sula, sulama, sulama. Ama diğer mahsullerde öyle değil. O yüzden yük az üstümüzde.
Oğlum ufacıktı mesela, bu mühendis arkadaşlar biliyor yani. Abi kardeş ilişkisinde bir üretim yapıyoruz.
Hatta Cihan abi der de ufacıktın, <laughs> benden büyük oldun. Dostluk gibi oldu bizim yani. İyi ürünler çıkardıkça daha ileriki yıllara kadar KWS şirketiyle devam ederiz.
Güllük güneşlik işte gördüğünüz gibi abi kardeş gibi geçirip gidiyoruz.
KWS'nin bize getirdiği teknoloji olarak yani sıralar otomatik dümenleme ile çekilmekte. Yani ekim öyle olmakta. Yani püskül makine ile çekilmekte. Ayrıca traktöre takılan ilaçlama makinesinden drone ile ilaçlamaya geçtik. Yani yenilik takip ederiz. Gördüğümüz tarım makinelerini alırız yani. Eksik görelim, iş paraya Düşünmeyiz yani, kıyarız alırız yani. Yeter ki iş daha iyi olsun. Ekimden hasata kadar teknik destek hep sahada yani. Bizlerle iletişim içindeler. Püskül zamanı mesela dronlarla püskülün çekim zamanı gelip gelmediğini öğrenip bize aktarıyorlar.
Valla KWS'yle çalışmak güzel bir şey. Normal şekilde tarla hazırlığı bittikten sonra ekimi düşünmüyorsunuz. Ekim diye bir sıkıntınız yok. Sezon içinde arkadaşlar devamlı yanınızda sizi takip ediyor, size önerilerde bulunuyor. Mahsulünüzü takip ediyor. Bir de hasat zamanı pazar aramıyorsunuz. Sözleşmeli üretim olduğu için 3 aşağı 5 yukarı sezonda ne kadar gelir alacağınız belli. Dediklerinin arkasındalar. O yüzden KWS'yi tavsiye ediyorum.